Görmek istemiyorum.
Armut ne alacak Blind?
Almayın.
Renekton geliyor ya.
Teşekkürler. Bu kadar da diyeceklerim.
Ya Papara Supermassive bir tane takım savaşı başlatacak bir
Blind Renekton. Pantheon al işte,
Tamam.
şampiyon lazım.
Gnar aldı yine.
Kitle kontrol diyecektim.
Yine öyle bir algı yarattı ki Gnar aldın da al işte diyoruz artık.
Evet, ona da Armut'un ellerinden nar göreceğiz.
Kör noktada
Camille,
4 AD carry banlı, öbür 4'ü picklendi.
Camille iyi bir karşı seçim çünkü.
Camille
Aynen öyle.
Gnar'a karşı.
yetenek eşleşmesi ama koridor aşamasına baktığımızda ben rahat edebiliyorum Camille olarak.
1 2 3 4 AD carry banlı. 1 2 3 4 tanesi picklendi.
Çünkü genel ya
Menzil o kadar yüksek değil
O Camille geldi.
hem menzili o kadar yüksek değil hem de cooldown bekleme süresi açısından Gnar'ın erken oyunda bekleme süreleri çok yüksek.
Camille artı Maokai'yi Mini Gnar'ı parçalar. Mega Gnar'ı parçalayabilir mi bilmiyorum ama Mini Gnar'ı parçalarlar.
Mesela Camille ile bir takas girdi.
Sağlamak isteyecek Sup ya da üst koridoru darlamaya devam edecekler. Bakalım seçenek hangisi olacak?
Fiesta Q'ları kaçırmamaya devam ediyor. Fiesta çok fena pataklıyor.
Da.
Bolo da ulti
Fiesta
İçeri atlıyor. Ne
falan atıyor
agresif Valkyrie.
yapıyor?
ama Fiesta ölecek mi burada?
Bolulu infaz kullanıyor.
Hayır, Q'su geldi. Fiesta çok rahat bir solo kill.
Fosfor bombası da geldi ve Fiesta'dan birebir skoru.
Lucian'ın ultisini tanklamasına rağmen bam güm dövdü.
Sıçrası da yoktu Bolulu'nun. Yani bu savunmaya bir kez daha Armut indi. Fiesta üst tarafta.
Şu an gözüken o yani.
Alamet muhtemelen
Bu mevsim öyle gözüktü.
baskı kullanan bir yere kullanılacak. Bolulu öne adım attı. Fosfor bombası kaçtı ama yine de bu birebir kazanıyor.
Işından geldi.
Of, Fiesta çok fena patakladı ama burada evet.
Işınlar kullanıldı üst koridora. Fiesta kendini iyi sakındı Maokai ultisinden.
Karşı TP de geldi Armut'tan. Burada Maokai CC yedi.
Armut geldiği gibi duvara vurdu Ferhat'ı.
Aa, yani Armut.
Ve skor da Skins'e gidiyor.
Es geçmiyor rakiplerini.
O da 2-0'a geldi.
2 level fark koymuş Hirit'e.
Devam.
Bam güm tokatlıyor.
Hirit ve Rospa üzerine gitmeye devam ediyor Armut. Leon ultisi atıldı.
Bakalım burada Bolu'nun hasarı yetecek mi?
Armut hala düşmüş değil. Şimdi sıçra geldi defansif.
Armut flash'la çıkmaya karar verdi. Burada damage vuran Fiesta var.
Canlar az.
Bir tane Spear gelecek.
Skins buraya oynamak isteyebilir.
Spear geldi. Ortadan geçiyor.
Rospa düşmek üzere. Son roket skoru getirdi.
Gol oldu ama hayvan gibi vuran bir Fiesta var.
Bollu'nun da canı çok az. İyi bir Miss Fortune ulti açısı.
MF'ten güzel bir ulti ama Braum Carry harika yetişti.
Ulti atıldı ama Skins o da çıkmayı başardı gibi görünüyor burada.
Abi herkes görevini çok iyi yapıyor ya.
Hirit son anda uzaklaşıyor.
Sıkıştı, Bolu sıkıştı.
Ama unutulan bir isim var, o isim Bolulu.
Carry çok tankladı. Carry ölebilir.
Unforgiven da burada Bolulu'yu alacak.
Ölmedi.
5-0'a geldi maç.
Baksana ne kadar solid oynuyorlar belki.
Dakika henüz 15. Burada.
Skins'in kafası kopacak mı bakalım. Burada yakalandı.
Skins yakalandı ve burada Skins'e çıkış yok.
Zhonya'sı yok. Büyük ihtimal kelle uçtu. Bu arada Liandry almış Skins.
Kule kadar altını Hirit buluyor. Ama Rospa o da karşı skor olacak.
Karşılığında Leona kellesi alınacak. Birebir bir takas. Shutdown aldı bu arada FUT.
Yalnız Hirit takasını istediği yere gidemedi.
Yapabilecekleri tek şey buydu.
Unforgiven hemen ultiye bastı Hirit'in üzerinde. Hirit kanca atışına bastı son anda.
Unforgiven güzel patakladı. E'si dolmuş mudur?
Lazer geliyor.
Yok, dolmamış.
Hirit'ten bir yana adım. Alınırken Armut da alt taraftan inhibitöre baskı kuruyor ve inhibitörü bırakıp takımın yanına gelmeyi tercih etti Armut.
Braum'u görmeden MF aldılar ya. Burada ne aldı? İlk first pick'ten Corki aldık. MF artı yok, Lucian artı Leona aldılar.
Yalnız Armut'u dönebilirler. Var.
Dönüyorlar. Armut'un sıçrası var.
Ha, Braum'u görüp MF mi aldılar sonra?
Armut sıçrayı kullandı erkenden.
Armut yakalandı bakalım.
Sport oraya doğru yaklaşıyor. Execute bitmek üzere, hasar yetmedi.
Burada damage yiyor ama yani çok fed. Çok fed artık bizim takım.
Armut hala hayatta. Bir kule daha düşüyor.
Hirit'in sıçrası yok.
Ferlör karşılaması Hirit'e geldi ama.
E'si de yok. Hop.
Kanca atışını tamamlayamadan skor geliyor. Bu arada Unforgiven'dan bir
Oo, Unforgiven.
Artık burası fanteziye döndü.
ulti. Kovalayan bir Fiesta var.
Spear tutmadı Spear.
Az canlı uzaklaştı FUT oyuncuları.
Rahat bir stomp. 23 dakikada bitirdiler.
Burada artık karşılaşmanın düşürmesi gereken Papara Supermassive'in ilki düştü bile.
Çocuğum da rahatça kakasını yapabilecek. Tam zamanında bitirdiniz.
FUT Esports'un burayı tutma imkanı yok artık.
Bravo. Çok iyi maçtı. Armut kill alamadı.
Ve 23-24 dakikada Papara Supermassive çok net bir galibiyete ulaşıyor.
MVP Fiesta bence. Üst düzey bir maçtı.
Kusursuza yakın bir oyun.
Ne alacak? Gakkoş Sion. Orada daha güzel gibi duruyor, bilmiyorum.
Olur ya, orada olur, gerçekten olur.
Morde'ye çok gidilmedi bizim ligimizde.
Çok mu AP olunuyor diye de bir göz kırpıyorum ama.
Yo. Ya geçen maç Kai'Sa şey kastı mesela. Ebedi, Hayalet Dansçı, işte Dominik. Yani bütün bulabildiği full AD eşyalarıyla oynadı.
Oy!
İrelia güzel.
Bütün kılıçlar çekiliyor.
Aha!
Bilemiyorum. Ama savaşmayı tercih etmediler.
Orada çok iyi kullanıyor E'leri. Şu ana kadar Gakkoş. Hakkını verelim.
Oo, bu arada kule altında sersemletildi. Armut iyi hasar bıraktı. Şimdi ultiyi kullanıyor Gakkoş. Burada bir skor çıkacak. Armut son bir dokunuş lazım. Gakkoş vurmaya devam ediyor ve Armut bu birebirin galibi. Ve yine üst koridor. Bu sefer yalnız Dispel geldi. Dispel'in artık olaya el atma vakti gelmiş gibi duruyor. Armut hemen sıçrayı kullandı. Devamı gelecek mi? Hasar yetmeyebilir yalnız. Evet, hasar yetmedi. Şimdi Fiesta'dan kullanılan bir ulti var.
Eyvah eyvah!
Dispel! Burada düşen isim. Bir tane de Gakkoş'a geldi o güdümlü. Armut bu arada stack var. İyi vurdu Armut.
Eyvah ulti geliyor.
Ultiyi kullanıyor. Ultiyi kullanıyor. Gakkoş'un üzerine geliyor. Ultiyi isabet etti ve Armut! Burada bir skor daha.
<laughs> Yani Armut Fiesta ikilisi.
Yalnız Gakkoş da üst koridordan ayrı kittiriyor. O bu arada Dispel önde kaldı. Keri atladı üzerine. Işından geliyor Dispel'e yeter mi? Hasar tutuştur da var. Dispel tutuştur o düştü. İsabet dalgası geliyor bu arada. Geldiği gibi Gakkoş'u da aldı Papara Supermassive. Şimdi sıçralar kullanılıyor.
Eyvah eyvah.
Berkan ulti attı. Bu ulti yeter mi? Yetti gibi. Şimdi uzaklardan Fiesta bir skor buldu. Bir tane daha buldu. Fiesta sihir ayini güdümlü atmaya devam ediyor. Şu anda oyunda seviye 16'ya ulaşan kendi takımdaki tek isim Johan'dan bir hamle var. Skins. Bu arada Dispel çok fazla hasar aldı. Skins düşmedi. Skoru bitiren isim yine Fiesta. Fiesta göndermeye devam ediyor sihir ayinini. Johan düşmek üzere. Arka tarafa Armut geldi. Boncuk sıçrayı da kullanıyor ama bir de arındır geldi. Armut skoru almak üzere. Ultiyi de attı Armut. Burada Boncuk skorunu alıyor. Toplamda 3 skor.
Yapıyor. O yüzden de karşılaşma uzuyor ve karşılaşma uzadıkça her zaman tehdit olacak şampiyonlar var karşıda.
Şimdi Dispel ultiye bastı. Kerry'i yakalıyor. Skins'in üzerinde. Skins'i de yakaladı. Berkan da geldi pozisyona. Berkan'dan atılan ulti var. Skins nehre doğru kaçma peşinde ve çıktı buradan. Bir ulti bir de sıçrayla beraber. Işından geliyor üst koridor. Armut da katıldı savaşa. Sihir hainleri kaçıyor yalnız. Bu sefer isabet bulmadı. Önde kalan bir isim var ama önde kalan isim Kerry yemlemiş oldu. Johan skoru buluyor. Johan'a yine çok iyi bir sersemletme geldi Fiesta'dan. Armut'un az canı var. Berkan onun peşinde ama manası kalmadı Berkan'ın da. Boncuk katıldı savaşa. Fiesta düşmek üzere. Fiesta çok az canlı bir Zonya kullandı. Skins. Skins burada Azir formunda skorlar alıyor. Dispel ayakta kalan son isim. O da düştü. Ve 5'e 1 bir değişim. Çok az canlı isimler var Sup'ta. Boncuk fazla önde yalnız Armut da geliyor. Boncuk herkesin arasında kaldı. Zonya biraz geç geliyor. Boncuk burada düşecek. Ultiye de bastı ama yeterli değil. Gakkoş bir yetenek isabet etti onun için. Şimdi gelen ulti var. Sihir ayini döndü. Berkan'a bir isabet etti. Armut da geliyor oraya doğru. Sihir ayinleri gelmeye devam ediyor. Bir mızrak Armut'tan. Skor geldi. Ve son sihir ayinde isabet buluyor Johan'a. İstediğini almış gibi görünüyor Sup.
Baron'a dönebilirler ama hayır, burada skorları istiyorlar. Orta koridordan da takım arkadaşları devam ediyor. Fiesta devam ediyor ortadan. Unforgiven'la beraber. Şimdi bir sıçra ufuk kılıcı. Hedef kim olacak bakalım? Johan mı, Dispel mi? Johan arada kaldı. Johan sıçrayı kullanıyor. Ultisi gelmek üzere. Çok az bir süre var. İyi zaman kazandı bu arada Johan. Ama diğer tarafta oyun bitiyor. Taşıyıcılar oyunu bitirmeye gidiyor Papara Supermassive'in. Burada Johan ultiye de bastı. Ama diğer tarafta Nexus kuleleri düştü. Papara Supermassive dakika 36'da oyunu noktalamak üzere. Geri düşüyor ama hiçbir önemi yok. Diğer tarafta Unforgiven ve Fiesta boncuğu bekliyorlar bu arada.
<laughs> Bekliyorlar, bekliyorlar. Eyvah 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 eyvah.
Tek yedi mi? Tek yedi mi? Yedi. <laughs> Bu arada asist alamadı sanırım değil mi Ezreal?
Hiç dikkat etmedim.
Sadece Fiesta vurdu muhtemelen o hasarı.
Çıkanlara vurulan hasara bakar mısın ya?
Abi yani bu ayıp ya.
Hakikaten ayıp ya.
Bu gerçekten ayıp. <laughs> Fiesta muazzam hasar ya ve maçın sonuna geldik. Sup ya 37 dakika sürdü. Bence bu kadar uzamamalıydı bu maç.
Evet.
Supermassive'in aldığı üstünlükten dolayı.
İşte eğlendiler biraz onlar da.
Evet tabii birincilikte garanti olduğu için ve maçın sıralamayı etkileyecek bir durum olmadığı için.
İki taraf da eğlendi.